Herkese merhaba, bir yayında yine birlikteyiz. Ümit ederim iyisinizdir. Uzun süredir Ukrayna Savaşı'ndan biliyorsunuz bahsetmiyoruz. Ukrayna Savaşı'nda çok büyük gelişmeler olmuyor mu? Açıkçası eski ateşli çarpışmalar yerini biraz istikrarlı çarpışmalara aldı. Ukrayna'nın savaşı kazanma gibi bir ümidi kalmadı. Kursk'ta da işler istedikleri gibi gitmiyor. Elde ettikleri topraklar küçülüyor. Asker kayıpları da var. Rusya daha ziyade Pokrovsk bölgesine odaklanmış vaziyette, orada ilerlemeye çalışıyor. Yani Donbas'ta hedeflerini tamamlamaya çalışıyor. Böyle bir istikrarlı bir Rus ilerleyişi var. Kışın gelmesiyle birlikte biraz hava koşulları da iyi değil. Bir de tabii Trump faktörü söz konusu. Onun başkan olması beklendi vesaire, bazı belirsizlikler vardı. Şu anda Ukrayna Savaşı'nda 1077. güne girdik ve savaşta da 3 yıl dolmak üzere. Trump savaşı gelir gelmez 24 saatte bilemeniz birkaç gün içerisinde bitirmeyi vaat etmişti ama savaş 4. yılına girdi girecek. Yani Trump'la birlikte savaş bitmiş değil. Bir süre daha süreceği anlaşılıyor. Tek teselli 2025 yılı içerisinde savaşın sona ereceğine dair ümitlerin taze olması. Fakat Trump böyle çok sözlerini, davranışlarını öngörmesi kolay biri değil. Ukrayna Savaşı konusunda da Ukrayna'yı çok umursuyormuş gibi görünmüyor veya Rusya'yı. Hani diyor ya, önce Amerika, Amerika'nın çıkarları her şeyin üzerinde. Bu önce Amerika politikası, ilkeleri, kuralları da çok arka plana atmış vaziyette. Yani Ukrayna'da bugün petrol çıksa, böyle fışkırsa dünyanın en iyi petrolü, Trump belki de o savaşın en önde giden şampiyonu da olabilir. O derece alver olarak bakıyor bütün her şeye. Bugün kısacık Ukrayna Savaşı'na bakacağız. Ukrayna Savaşı'nda işte bir cepheye bakacağız, orada ne var. İkincisi Trump'ın bir teklifi oldu. Onu sizinle biraz konuşacağız. Bir de Amerika Ukrayna'ya silah sevkiyatını kısa süreliğine bir durdurdu. Sonra yeniden açtı. Bakalım bu ne anlama geliyormuş. Evet, ilk gündem maddesiyle başlayalım. Trump biliyorsunuz bitirim iş adamı kimliğini her fırsatta, her konuda ortaya koyuyor. Konu fark etmez. Onun için her şey bir pazarlık konusu olabilir. Amerika Başkanı Donald Trump son olarak Ukrayna'ya yardım karşılığında elektronikte, özellikle elektronikte kullanılan temel ve nadir elementleri Ukrayna'dan istedi. Trump'ın istediği anlaşma nadir elementlerin askeri yardımlar karşılığında Amerika'ya verilmesini veya bu madenlerin işletilmesinin Amerikalılara bırakılmasını, veya başka türlü ayrıcalıkları içeriyor. Yani Trump diyor ki ben sana askeri yardımda bulunurum. Tamam diyor. Yani sen ne vereceksin? Sende de dünyanın en önemli madenleri varmış. Ha, bu bana uyar. Sen madenleri ver, ben de sana parayı vereyim, silah vereyim. Daha doğrusu silah vereyim. Çünkü Amerika Ukrayna'ya paradan ziyade silah veriyordu. O silahlar da Amerika'da yapılıyordu. Dolayısıyla Amerikan sanayi bu işten kazanıyordu. Trump ikna olacakmış gibi görünüyor. Pentagon'un mu bir özel çalışması bu, yoksa çevresinde başkaları mı bu aklı veriyor bilemiyoruz. Ama Trump'ın tavrında bir değişiklik olduğu görülüyor. Henüz detaylar ortaya çıkmış değil. Daha önceki programlarımızda ifade etmiştik. Ukrayna'da değeri trilyonlarca doları bulan nadir elementler var. Sadece nadir elementler değil, yani demir cevheri gibi pek çok diğer önemli elementler de var. Ama son dönemde işte yapay zeka gibi, yarı iletkenler gibi, elektrikli otomobiller gibi pek çok teknolojik üründe kullanılan elementlerin mühim bir kısmı Ukrayna'da mevcut. Trump pazartesi günü bu konuda açıklama yaptı ve Ukrayna'nın da bu madenler karşılığında yardım yapılması hususunda istekli olduğunu, Ukraynalıların da bunu istediğini açıkladı Trump. Trump diyor ki Ukrayna'ya çok değerli nadir elementleri olduğunu söylüyoruz ve Ukrayna'ya verdiklerimizi garanti altına almak için nadir elementler ve diğer avantajlar karşılığında bir anlaşma yapmak istiyoruz. Ukraynalılarla bunu görüşüyoruz dedi Amerika Başkanı Trump. Trump şöyle ekledi: nadir elementlerin güvenliğini istiyorum. 100 milyarlarca dolar para yatırıyoruz biz Ukrayna'ya. Onlar da, Ukraynalılar da harika nadir topraklara, elementlere sahipler ve ben nadir elementlerin güvenliğini sağlamak için onlarla bu anlaşmayı yapmak istiyorum. Ukraynalılar da bunu istiyorlar dedi Trump. Trump çatışmayı sona erdirmek için görüşmelerin sürdüğünü, çok ilerleme kaydettiklerini söylüyor söylemesine ama detay vermekten kaçınıyor. Sadece bu saçma savaşı bitireceğiz diye açıklamasını tamamladı. Biliyorsunuz askeri yardım karşılığında Ukrayna madenlerini öneren Ukrayna'nın devlet başkanı Zelenski olmuştu. Ekim ayında Zelenski çaresizlik içinde. Çünkü Trump ikide bir diyor ki Ukrayna'ya yardımı keseceğim ve Zelenski Trump'ı ikna edemedi. Bunun üzerine Ekim ayında Zelenski dedi ki ya bize siz bu yardımları yapın, gerekirse bunu kredi olarak verin, gerekirse de Ukrayna'daki madenleri, zenginliği biz teminat sayalım, bu şekilde bir anlaşma yapalım demişti Zelenski. Trump buna ikna olmuş gibi görünüyor. Trump'a ilk tepki ise Almanya'dan geldi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz Trump'ın önerdiği anlaşmayı kastederek çok bencilce ve çok ben merkezli bir iş olur bu dedi Almanya Başbakanı Olaf Scholz. Brüksel'de Avrupa Birliği liderleriyle görüşmesi sonrasında yaptı Scholz bu açıklamayı ve Ukrayna'nın sahip olduğu madenlerin, zenginliğin yeniden ülkenin inşası için kullanılması gerektiğini, bencilce Amerika gibi başka bir ülkeye gönderilmemesi gerektiğini söyledi Alman şansölyesi. Bir başka gelişme gündemimizde ikinci maddemiz ise Reuters haber ajansının haberinden geliyor. Reuters, Amerika'nın Ukrayna'ya silah sevkiyatını birkaç günlüğüne durdurduğunu, tamamen kestiğini, ancak sevkiyatın hafta sonu yeniden başladığını açıkladı. İsmi belirtilmeyen kaynaklara göre Trump yönetimi Ukrayna yardımları hakkında karar vermeden önce yardımları bir süre askıya almış. Fakat yeniden yardımlar başlamış hafta sonunda. Washington'daki bazı uzmanlara göre yardımların tamamen kesilmesi Ukrayna'yı cephede çok daha zor, çok daha müşkül bir duruma sokacaktır ve bu da müzakere masasında Ukrayna'nın ve Batı'nın elini zayıflatacaktır. Bu nedenle Amerika'nın Ukrayna'ya askeri yardımları sürdürmek istediği, fakat Donald Trump'ın yapmış oldukları yardımların karşılığını garanti altına almak istediği belirtiliyor. Ukrayna'ya baktığımızda ise Rus drone saldırıları ve bombardımanlar altında kalan Ukrayna piyade birlikleri tedarik yollarındaki ciddi eksiklikler ve azalan yardımlar nedeniyle zaten zor durumda. Savaşın kaderi Pokrovsk ve çevresinde şekilleniyor olabilir. Ukrayna birlikleri Doğu Donetsk bölgesindeki önemli şehirlere giden çok sayıda otoyolun ve önemli bir tren istasyonunun birleştiği bu noktada toprak kaybetmeye devam ediyor. Ukrayna Pokrovsk ve civarında toprak kayıplarına istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Rus birlikleri ilerledikçe Putin masaya oturmaya yanaşmıyor. Müzakere için Rusya yeni şartlar öne sürüyor. Putin zaman kazanıyor ve Amerika'nın elinde Rusya'yı masaya zorla oturtacak önemli bir araç yok. Neden Ruslar masaya otursun eğer kazanıyorlarsa? Bu nedenle Ukrayna birliklerinin cephede direnmesi ve hatta başarılı olması önemli olabilir. Savaşı hemen bitirmek isteyen Trump yardımları birdenbire keser ise Rus birlikleri umulmadık bir hızla Ukrayna'nın içlerine ilerleyebilir ve ondan sonra hani bu savaşı geri döndürmek imkansız hale gelebilir. Rusları neyle tatmin edeceksiniz? Rusya'nın ise şu anda beklentisi ekonomik yaptırımların kaldırılması ve Rusya'nın Ukrayna'daki kazanımlarının Batı tarafından ve Ukrayna tarafından kabul edilmesi. Trump'ın gelir gelmez savaşı bitireceği düşünülmüştü ve Rusya ne isterse yapacağı düşünülmüştü. Ancak şu ana kadar Trump Rusya'yı da sıkıştıracak, onun da canını sıkabilecek bazı adımları attı veyahut da Biden'ın politikalarını geri çevirmedi. Trump şu anda bir soru işareti gibi duruyor Ukrayna Savaşı'nda. Cepheye baktığımızda ise üçüncü madde olarak cephede Ruslar doğrudan Pokrovsk'a saldırmak yerine daha geniş bir yayda şehrin etrafında bir kıskaç hareketi oluşturuyor. Olabildiğince geniş hat üzerinden saldırıyorlar, yanlara saldırıyorlar. Ruslar bu bölgedeki belirgin yükseklikleri, yüksek tepeleri kontrolleri altına aldılar. Bu da onlara çok büyük bir avantaj sağlıyor. Ukrayna tedarik rotaları, lojistik rotaları artık Rus silahlarının menzili altına girdi. Son günlerde yoğun sis ve kötü hava koşulları da Ruslara yardım etti ve Ukrayna gözetleme dronlarını, insansız hava araçlarını etkin bir şekilde kullanamadı. Bu sayede Ruslar güçlerini konsolide ettiler ve işgal ettikleri alanı daha da genişlettiler. Ukrayna askerleri yeterli silah ve mühimmatlarının kalmadığından şikayet ediyorlar. Savunma hatlarının çeşitli noktaları çatırdıyor. Rus ordusu geçtiğimiz Ocak ayında 430 kilometre karelik bir alanı, yeni bir alanı işgal etti ve Pokrovsk'u ele geçirmeye bir adım daha yaklaştı. Aralık ayına göre Rus işgalinin hızı bir miktar kesilmiş gibi görünüyor. Çünkü Aralık ayında Rusya 476 kilometre kare alanı almıştı. Ocak ayında bu rakam 430 kilometre kareye düştü. Kasım ayında ise 725 kilometre karelik Ukrayna toprağını Ruslar ele geçirmişti. Tabii Aralık ve Ocak ayındaki bu nispi düşüşte kış şartlarının da etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bunda Trump faktörü ne kadar? Onu kestirmek kolay değil. Ancak savaş yavaşlamış gibi dursa da Rusların ilerleyişi devam ediyor. İstikrarlı bir şekilde Ruslar ilerliyorlar. Küçük ilerliyorlar ama ilerliyorlar. İşte Putin bu ilerlemeyi hızlandırmayı ümit ediyor. Amerika'dan Ukrayna'ya yardımlar kesilirse, tamamen kesilirse Putin için harika bir haber olur. Ama azalırsa bile Rus güçleri çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirler. Bahar aylarında yaza doğru Rusya bu işi sahada bitirmeyi ve ondan sonra masaya oturmayı ümit ediyor. Ama yazın masaya otururken Rusya'nın talepleri çok daha fazla olacak muhtemelen.
Evet, Ukrayna cephesini uzun süredir konuşmuyorduk. Ukrayna'da neler oluyor? Bugün bir toparlama programı yapmış olduk. Ama tabii ki sıcak gelişmeleri anlattık. En son gelişmeleri anlattık. Daha dün ve bugün yaşanan gelişmeleri anlattık. Yeni gelişmeler oldukça bunları toparlayacak ve tahlil ederek sizlerle paylaşacağız. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.